Maçın hakemi artık hazırlıkları yapıyor değerli futbol severler. Abdullah Buğra Taşkınsoy'un ilk düdüğüyle mücadele başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hazırlık pasları var. Yarı sahasında Mardinli oyunculardan. Barış taşıdı topu. Barış ilerliyor. Sağ tarafta Mücahit Can Akçay. Bir çalım Mücahit'ten. Ahmet. Mustafa Yıldızaç. Ceza sahasına orta geldi. Miraç Altıntaş. Dışarı. Dakika 6. Gole yaklaşan taraf ev sahibi takım Mardin 1969. Kullandı taç atışını, Ahmet'le paslaştı. Ahmet Ülük. O noktada sıkıştı top. Topu uzaklaştırmaya çalışıyor Menemen Futbol Kulübü. Bir şut kaleci. Yusuf Karagöz kornere gönderdi topu. Bu kez Bünyamin yokladı kaleyi. İlk 10 dakikada ataklar Mardin tarafından. Önce Mert Miraç Altıntaş, ardından Bünyamin Balat. Mustafa vurdu kafayı. Baran. Baran Demiroğlu. Baran ayak koydu savunma. Emre Keskin sol tarafa yükseltti. Seçimcan ceza alanı içerisinde. Sol taraftan yükleniyor. Şimdi Seçimcan bir kafa. Kaleci İsmail'de kaldı top. Bu kez Mücahit Can Akçay. Hücum oyuncuları destekte bulundu savunmaya. Şimdi topu aldı. Kritik bir noktada top kaybı. Mert Miraç Altıntaş. Sağında Mücahit Can Akçay aldı sol ayağına. Vurdu, yerden attı golü! Mücahit Can Akçay! Yokladı 1-1 Mardin kaleyi. Attı golü Mardin 1969. Golcü golü erken atıyor. 1-0 öne geçiyor Mücahit Can Akçay'la Mardin 1969. Mücahit Can Akçay. Savunma arkasında Ahmet karşı karşıya yükseltti kaleci. İkinci gole yaklaştı Mardin 1969. Mücahit'in pasında bir anda karşı karşıya kaldı Ahmet Ülük. İşte Mücahit Can Akçay, çok iyi bir pas. Ahmet karşı karşıya, kaleci de önde. Üzerinden aşırtmak istedi ama gerçekleştiremedi istediğini. Döndü Emre, kapattı savunma önünü. Emre yükseltti. Eyüp ceza sahasında, kaleci çıktı kalesinden. Bir kafa üst ağlarda. Bu kez etkili gelen taraf Menemen Futbol Kulübü.
Tempo bir anda arttı Kızıltepe'de, Kızıltepe İlçe Stadyumunda. Menemen Futbol Kulübü'nün beraberlik golüne yaklaştığı an bu kafa, top dışarıda, Efe Taylan Altunkara üst ağlara vurdu. Çok iyi bir pas savunma arkasına. Kaleci İsmail kalesinden çıkmıştı. Efe Taylan Altunkara yakın mesafeden topu üstten dışarıya gönderdi. Baskı altında. Şimdi pasta hata. Şut dışarıya. Seçimcan topu dışarı gönderdi ama son bir müdahale var. Mustafa Yıldızaç çizgide, oyun alanı içerisinde kaldı top. Baran. Baran şimdi pası Seçimcan. Seçimcan Baran çaprazdan vurdu yan ağlara. Seçimcan ve Baran. Az önceki pozisyonda olan iki isim. Görüntüde değerli futbol severler. Baran'ın pası Seçimcan. Ceza alanında bir kez daha Baran. Sol ayak. Top yan ağlarda. Sağdan atağa destek Mustafa Yıldızaç'tan. Baran karşıladı kendisini. Bünyamin Balat. Bir kez daha Mustafa Yıldızaç. Orta şansı Mücahit Can Akçay istediği gibi yapamadı kafa vuruşunu. Erol Can'a çarptı top. Mücahit Can Akçay. Topu kapma mücadelesi. Barış bir kez daha Mücahit Can Akçay. Kaptırdı topu Mücahit. Alican. Yerden pası savunma arkasından Nafican. Kapatmaya çalışıyor. Orta geldi, Yalçın ayak koydu. Topu aldı Miraç Altıntaş'tan Fırat. Bir kez daha Eyüp'ün koşu yoluna. Eyüp çizgide şimdi çevirmeyi başardı. Seçimcan ceza sahasında gol pozisyonu olabilir. Bir şut! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol Efe Taylan Altunkara. Kızıltepe'de beraberlik golü. Menemen Futbol Kulübü beraberliği buluyor değerli futbol severler. Kızıltepe İlçe Stadyumunda Efe Taylan Altunkara çaprazdan mükemmel bir gol kaydetti. Asist Seçimcan Koç, gol Efe Taylan Altunkara. İşte Seçimcan 3 kişiyi devre dışı bıraktı. Açısı çok dar. Efe Taylan Altunkara net bir vuruş ve skor 1-1. Mustafa Yıldızaç, Fırat. Şimdi Nafican. Bir kez daha Nafican. Sürati. Nafican hızlandı. Vitesi yükseltti Nafican. Nafican açı arıyor. Nafican ceza sahasında vurdu dışarıya. Nafican.
Osman, Mert Miraç Altıntaş. Eyüp karşısında ceza sahasına baktı, yaptı ortayı. Savunma, dönen top Barış vurdu, gol! Mükemmel bir gol! Barış Sağır yıkılıyor Kızıltepe İlçe Stadyumu. Mükemmel bir gol! Dakika 88. 2-1 önde Mardin 1969. Nefis bir gol, nefis! Barış Sağır! Emre topun gerisinde. Emre ön direğe yaptı ortayı. Bir kafa arka tarafa açıldı Yalçın. Dönen top Alican. Barış'a çarptı. Bir kez daha Alican. Yükseltti ceza sahasına. Osman vurdu. Sol taraftan yine yükleniyor Menemen Futbol Kulübü, yine Osman. Dönen top Alican, yerden İsmail. Aldı topu İsmail Cengiz. 88'de Barış'la 2-1 öne geçti Mardin. Emre'nin bu ortası. Osman Yıldırım uzaklaştırdı. Dönen top Alican'ın şutu kaleci İsmail'de kaldı. Top dışarıya çıktı. Taç kullanacak Mardin 1969 Spor. 90+9 tamamlandı. 90+10. Abdullah Buğra Taşkınsoy son düdüğü çaldı değerli futbol severler. Nesine 2. Lig Kırmızı Grup 12. hafta maçı Mardin 1969 Menemen Futbol Kulübü'nü 2-1 mağlup ediyor.